Bir varmış da bir
Merhabalar, ben Tubanur Şirin. İlk Adım İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'nde ilkokul öğretmeni olarak görev yapıyorum. Bugünkü masalımızın adı Koca Nine ile Tilki. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben bağda üzüm bekler, derede odun yükler iken. Bir varmış, bir yokmuş. Masalın yalanı mı olurmuş? O yalan, bu yalan. Fili yuttu bir yılan derken sabahleyin erken, keçiler koyunları tıraş ederken, tahta kurusu saz çalar, sıçan cirit atar iken, çıkmış bir koca karı ortaya, açmış ağzını, yummuş gözünü, bir laf etmiş, bir laf etmiş, bakalım ne laflar etmiş. Çok uzak diyarların birinde bir koca nine yaşarmış. Küçük bir kulübesi varmış koca ninenin. Bir de ineği varmış. Bu ineğin sütünü sağar, geçimini böyle çıkarırmış. Yine bir gün gitmiş ahıra. Sağmış bir güzel ineğini. Bir koca kova dolusu süt almış ondan. Gitmiş işini yapmaya. Gelmiş bir de ne görsün? Kova boş. Bir gün böyle, iki gün böyle, üç gün böyle derken bu işte bir iş var demiş. Bu kovaya ne ola ki? Sonra bir sonraki gün sağınca gizlenmiş avlunun kenarına. Bir de ne görsün? Bir tilki diye sütü içmesin mi? Demek demiş, sütümü alan sendin. Tuttuğu gibi tilkinin kuyruğunu koparmış. Kuyruk kalmış koca ninenin elinde. Tilki ağlar, sızlar, yalvarır. Koca nine etme, ne olur kuyruğumu geri ver, ne olur kuyruğumu geri ver demiş. Koca nine demiş, vermem. Koca nine ne olursun kuyruğumu geri ver, ne istersen yaparım, sana söz veriyorum demiş. Şöyle durmuş koca nine, veririm ama bir şartla demiş. Bana sütü geri getireceksin. Nasıl yaparım ben bunu koca nine, nereden bulurum süt sana demiş. Bilmem artık orasını da sen düşün demiş. İçmeseydin sütlerimi demiş. Tilki gitmiş, bakmış koyunlar. Koyun kardeş, koyun kardeş, ne olursun bana sütünden ver. Sen bana sütünü verirsen ben onu götürüp koca nineye vereceğim. Koca nine de bana kuyruğumu geri verecek demiş. Koyun düşünmüş. Tamam olur ama bir şartım var demiş.
Şuradaki çayırlardan ot getirirsen demiş, ben de sana süt veririm. Hemen koşa koşa gitmiş çayırlara. Çayır kardeş, çayır kardeş, bana ot verir misin? Eğer sen bana ot verirsen ben onu alıp koyuna götüreceğim. Koyun bana süt verecek. Ben sütü koca nineye götüreceğim. Koca nine de bana kuyruğumu geri verecek demiş. Çayırlar şöyle bir durmuş, düşünmüş. Olur ama bir şartla demiş. Çocuklar gelirse burada koşarlar, oynarlarsa ben de demiş sana ot veririm. Gitmiş çocukların yanına. Çocuklar, çocuklar, siz çayırlara gidip oynar mısınız? Eğer çayırlarda oynarsanız çayırlar bana ot verecek. Ben o otu götürüp koyunlara vereceğim. Koyun bana süt verecek. O sütü alıp koca nineye götüreceğim. Koca nine de bana kuyruğumu geri verecek demiş. Çocuklar olur, oynarız demişler. Sizin gibi tatlı çocuklar. Ama bir şartımız var demişler. Bize şeker getirirsen biz de gider çayırlarda oynarız. Bunun üzerine tilki gitmiş bakkala. Bakkal kardeş, bakkal kardeş, bana şeker verir misin? Eğer sen şeker verirsen ben götürüp onları çocuklara vereceğim. Çocuklar gidip çayırlarda oynayacaklar. Çayır bana ot verecek. Ben alıp o otu koyuna götüreceğim. Koyun bana süt verecek. O sütü götürüp koca nineye vereceğim. Koca nine de bana kuyruğumu geri verecek demiş. Bakkal düşünmüş, taşınmış. Olur ama bir şartla demiş. Nedir şartın diye sormuş. Yumurta getirirsen ben de sana şeker veririm. Tilki bunun üzerine gitmiş tavuklara. Tavuk kardeş, tavuk kardeş, bana yumurta verir misin? Eğer sen bana yumurta verirsen ben onu bakkala götüreceğim. Bakkal bana şeker verecek. Ben şekeri çocuklara götüreceğim. Çocuklar gidip çayırlarda oynayacaklar. Çayır bana ot verecek. Ben o otu alıp koyunlara götüreceğim. Koyun bana süt verecek. Ben de götürüp sütü koca nineye vereceğim. Koca nine de bana kuyruğumu geri verecek demiş. Tavuklar demiş ki sana yumurta veririz ama bir şartla. Biz çok acıktık. Şu tarladan bize mısır getirirsen sana yumurta veririz demişler. Bunun üzerine gitmiş tilki tarlaya. Tarla kardeş, tarla kardeş, bana mısır verir misin? Eğer sen bana mısır verirsen ben onları tavuklara götüreceğim. Tavuklar bana yumurta verecek. O yumurtayı bakkala götüreceğim. Bakkal bana şeker verecek. Bakkal bana şeker verince o şekerleri çocuklara vereceğim. Çocuklar gidip çayırlarda oynayacaklar. Çayır bana ot verecek. Ben o otu götürüp koyunlara vereceğim. Koyunlar bana süt verecek. Ben o sütü koca nineye vereceğim. Koca nine ise bana kuyruğumu geri verecek demiş.
Tarla şöyle bir bakmış tilkiye. Bakmış ki haline çok acımış olsa gerek. Tamam demiş. Bana su getirirsen ben de sana mısır veririm demiş. Bunun üzerine gitmiş tilki dereye. Dere kardeş, dere kardeş, bana su verir misin? Eğer sen bana su verirsen ben o suyu alıp tarlaya götüreceğim. Tarla bana mısır verecek. O mısırları alıp tavuklara götüreceğim. Tavuklar bana yumurta verecek. O yumurtaları alıp bakkala götüreceğim. Bakkal bana şeker verecek. Ben o şekerleri alıp çocuklara götüreceğim. Çocuklar çayırlarda oynayacaklar. Çayır bana ot verecek. O otları alıp koyuna götüreceğim. Koyun ise bana süt verecek. Sütü alıp koca nineye götürdüğümde de koca nine bana kuyruğumu geri verecek demiş. Dere düşünmüş. Demiş ki tamam, sana suyumdan veririm. Ama bir şartım var. Önce beni temizleyeceksin demiş. Paçalarını kıvırmış tilki, girmiş derenin içerisine bir güzel temizlemiş. Dere ona su vermiş. O suyu almış götürmüş tarlaya. Tarla ona mısır vermiş. O mısırları almış götürmüş tavuklara. Tavuklar ona yumurta vermiş. O yumurtaları almış götürmüş bakkala. Bakkal ona şeker vermiş. O şekerleri almış götürmüş çocuklara. Çocuklar gidip çayırlarda bir güzel oynamışlar. Çayırlar ona ot vermiş. O otu almış götürmüş koyunlara. Koyunlar ona süt vermiş. O da o sütü götürünce koca nineye, koca nine sözünde durdu diye kuyruğunu ona geri vermiş. Bu masal burada bitmiş. Gökten 3 elma düşmüş. Hepsi, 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 hepsi benim başıma değil. Biri siz dinleyenlere, biri ben anlatanın başına, biri de masal kahramanlarının başına gelsin. Hoşça kalın.
Bir varmış da bir.